Kill 'em with kindness, kill 'em with kindness. Go ahead, go ahead, go ahead.
Merhaba arkadaşlar, Eşşekimsi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle lav lambası yapacağız. Hemen gerekli olan malzemelerimize geçelim. Bir tane boş işte saklama kabı. Bir yağımız var burada gördüğünüz gibi. Bir magnezyum, eriyen magnezyumumuz var. Yani suya atınca köpürüyor işte, C vitamini falan da var. Bir gıda boyamız var. Kırmızı renk olmasını tercih ettim bilerek. Bir lambamız var ama bu lambayı cam fanusun içine koyacağız ve kapatıp bantlayacağız bir güzel. Çünkü su mu girerse işte bozula falan da bilebilir. O yüzden bir tane de normal lambamız var. Bunu da buradan tutarak, gerçi görünmüyor ama bakacağız. Bir tane de karıştırma çubuğumuz var. Bu da işte ne bileyim yayılmazsa falan diye gıda boyası. Evet arkadaşlar, bugünlük bu tanıtım videomuz da bitmiştir. Hemen yapılışa geçelim. Evet arkadaşlar, bir kısıtlamamız oldu. Bir tane içeri koyacağım şey vardı, o su geçirir diye onu işte yağ geçirir diye onu devre dışı bıraktık ve devam ediyoruz. İlk olarak arkadaşlar yağ, gördüğünüz gibi bunu açıyoruz. Bayağı da yağlıymış. Evet, açma işlemimiz başarılı oldu. Dikkatlice döküyoruz diyeceğim. Evet. Evet, yağ takviyesi yapmak gerekti. Biraz az geldi yağımız. Evet. Şimdi bakalım. İyi gibi duruyor. Şimdi tabii ki gıda boyası eklemelerimiz var. Gördüğünüz gibi. Bakalım yeterli mi gelecek? Hemen karıştırma çubuğumuz. Gerçi bu gıda boyası olabilir mi bilmiyorum. Oo, karışmıyor. Oo, çok güzel oldu şimdiden bence. Değişik bir his geldi içime. Evet, biraz daha eklemek şart gibi sanki. Tamam, yeterlidir. Evet, şöyle birazcık karıştırdıktan sonra arkadaşlar, şimdi sıra geldi magnezyum küplerimize. Oo, güzel bir görüntü oldu. Cidden bayağı iyi. Bunları teker teker Kırıyoruz. Evet, şimdi hepsini birden atacağız.
Birden değil teker teker.
Biraz daha ekleyelim. Yağımız biraz az mı olmuş? Yo, normal. Evet.
Teker teker at.
Havada bayağı sıcak.
Teker teker at. Teker teker at.
Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş. Oo, sıçrıyor. Biraz daha gıda boyası takviyesi yapalım.
Bütün at. Bütün bütün. Bütün at.
Bakın çok güzel bir görüntü oldu.
Karıştırma, karıştır.
Birazcık karıştırmak işi güzelleştirecektir. Kameraman arkadaşımız da biraz yakından çekerse her şey iyi olacak gibi geliyor bana.
Bütün katar mısın?
Evet. Ve bir tane de bütün atmamızı istiyor kameraman arkadaşımız. Gördüğünüz gibi ellerim bayağı kötü oldu. Hemen bir tane de bütün geliyor. Ve gitti. Tamam, bunu da koyalım. Şimdi bakın arkadaşlar, size şöyle iyice yaklaştırayım. Bir şuradan ışık gelsin. Gördüğünüz gibi cidden de güzel bir görüntümüz oldu. Bana sorarsanız karıştırınca daha iyi oluyor. Bakın şimdi izleyin beni. O kırmızı rengi veriyor yani. Havada bayağı sıcak arkadaşlar. Evet, şimdi sizin izlemenize bırakıyorum bu işi. Bakın ne kadar güzel.
Işık tut.
Ve ışığımız da gördüğünüz gibi burada arkadaşlar ama bir işe yaramıyor. O yüzden kapatmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir görüntü. Bir de yukarıdan çekersek kameraman arkadaşımız görünüyor diye mi? Evet. Bakın şöyle.
Arkadaşlar bunu ne işe yarar diye sorabilirsiniz. Bu yani ev odanızda şöyle süslük gibi olabilir. Şuraya mesela gaz lambası, gece lambası gibi, yani gaz da çıkıyor. Gaz köpük köpük böyle gördüğünüz gibi cidden güzel bir manzarası var. Sonra mesela bitkinizin yanına koyabilirsiniz. Gerçekten güzel bir görüntüsü olur. Bakın şöyle. Yanılıyor muyum yoksa sizce arkadaşlar? Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Burada yani öğrendiğimiz şey magnezyum, yani hani magnezyum şeridi gerçekten kabarcık kabarcık çıkıyor içinden. Ben gerçi pek bir şey öğrenemedim. Güzel görünüyor sadece. Bunu sevdim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve işte ne bileyim takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.